Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayız. Oyun ne diye soranlar olursa e, bana mail üzerinden geldi kod olarak. Açıkça söyleyeyim ben. Oyun şu an daha yeni çıkmış oyun. E, bildiğim kadarıyla Türk yapımı olması gerekiyor. Ve oyunda ileriki zamanlarda para kazanılabilecek bir oyun. Hani diyorlar ya şu oyunu oynadım, şunu kastım, para kazandım diye. İşte o tarz bir oyun. E, tam olarak nasıl bir şey olduğunu ben de bilmediğim için oyuna girip önce diliniz farklı bir dil olabilir. Oyuna girip buradan dili Türkçe yapabilirsiniz. Oyunumuzun ismi yukarıda gördüğü gibi size yeni oyun diyelim. dört tane karakter var. Oyun biraz daha eskilere dair bir oyun yapmak istemişler. Ben genelde büyücü sevdiğim için <laughs> büyücü açacağım tabii ki de. Ben bu tarz oyunların çoğunda büyücü seçiyorum. Ve oyun bu şekilde bir oyun. Hareket etmek için W A S D ve mouse'umuz varmış. E tuşuna basın diyor. Kara orman kilidi açmak için farklı şey gerekiyor. Normalmiş. Ee, kolay mı açalım önce bu? Kolay açalım. Ne oluyor lan? Ee, ormanda bu şekilde hareket direkten anında gördüğünüz şu canlıları öldürüyorsunuz ve bir şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunların alttan sonra yetenek gelişimi veyahut da e, saldırı bekleme süresini azaltma. yetmiş beş hasar veren şok dalgası edin. Bak bu güzel olabilir. Bunu alalım bence biz. Etrafıma gördüğünüz gibi şok dalgası geldi. Bunu genelde şeyde çok görürsünüz ya. Ee, bu oyun nerede vardı? Ha şey bu Android, Android evet. Android'de bu tarz oyunlara benzer oyunlar daha fazla görebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey dikkatli hareket etmek ve ölmemek. Ve olabildiğince buradan level kasıp altın kasmak. Evet. E, bekleme süresini azaltalım. Etrafımızdaki vuranlar daha hızlı vursun. Çünkü olabildiğince hızlanıyor artık. Büyük ihtimal mıknatıs falan da vardır. E, yerden bir şey düşünce falan toplamak için otomatik olarak hızlı bir şekilde daha doğrusu. Buradan daha fazla X P toplama aralığı. Evet, X P daha fazla olursa daha hızlı level atlarız. O mantıkla ilerleyelim biz. Çok güzel. Bak burada aslında okçu da iyi giderdi. Hasarımızı arttıralım. Kutsal hasarın. Aynı bu şekilde döne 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 bu şekilde bunlara hasar vereceğiz. Bunları toparlayıp level atlayacağız ve tekrardan yükselteceğiz hasarımızı. Hasar bekleme süresi yüz yirmi beş daha düşüyormuş. Bunu alalım. Bu ne? Anahtar geçti oradan bir. Ha, onlar mı atıyor anahtarı?
Bence olabilir. Niye olmaz? Of. Alan hasarı çok güzel ya. Ha, arbaletçiler var. Onu arbaletçi atıyor. Menzil yüzde yirmi beş artıyor. Çekme hızı yüzde on. He. Şimdi şu üç yeteneği burada aldık sana aşağıda gördüğünüz gibi. Ve sağ tarafta iki tane var. Biz bunu aldığımızda kafamızı yükselteceğiz ve kutsal asa var. Kutsal asa yükselteceğiz sağdan. Ben buradan kafayı yükseltmek istiyorum. Kafa iki seviye olsun. Gördüğünüz gibi altın gibi bir şey çıktı. Büyük ihtimal coin oranı var. Hasar veren ok at. Yok, hasar veren ok istemiyorum. Ateş topu. Bizdekini iki seviye yapalım. Çünkü bazılarını tek atmayabilir. Oo, bakar mısın? İkili ikili atıyorum şu an artık okları. Ben sadece böyle dolansam bile bayağı bir adam öldüreceğimi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şu an oyun gitgide zorlaşmaya başladı. Yaratıklar iyice arttı ve bir iksir var. Ee, <clears throat> hasar artı yüz yapalım. Evet, bir kasamız geldi. Kasadan ne çıktı? üç yüz on üç. İyi, güzel. Şöyle dönelim, şunları toplamamız gerekiyor bizim. Seviye atlamak için mecburuz bunları toplamaya. Şunların bize değmesi çok kötü tabi. Ee, P S P bir tane daha atacağız. üç atacağız mı? Yok. iki atıyoruz. Niye iki atıyoruz hala? P S Bazı şeyler hala İngilizce. Bana oyunu atan kişi Türk. Vardır onda bir olay. Hı. Gördüğünüz gibi tek yemiyor artık bazıları. Kalkanlı olan gelenler. Şöyle dönüp burada beklemem lazım biraz. Buradan bayağı bir X P kasarım diye düşünüyorum. Çok güzel. Şimdi menzil artı yirmi. Kutsal asamız. Ee, tam bunu alalım ya biz.
Böyle hafif hafif hareket ederek. Çok güzel. Başka hafif hareket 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 sınavı var. Biraz daha hızlanalım artık. Şurayı bir toplayalım hızlı bir şekilde. Ah bak, demek istediğim buydu. Bir kitap geldi mesela. Kitapta hepsimizin toplayabildim etrafındakileri. Ateş topu artı bir. Evet, ateş topunu üçledik şu an gördüğünüz gibi. İyi lan, güzel sarıyor şu an ha. Oh. Oh yarasın. Altınlar önemli. Altınlar büyük ihtimalle oyun bitince bir şey yükseltmek için kullanacağız. Buradan kalkan istemiyorum. Menzil istiyorum ben. E S C'den şu sesi az kısalım. Tamam. Önümdekileri bu şekilde ateşleyerek arkadakilerden etrafımdaki dalgayla ölüyorlar. Şurayı şöyle toplayarak geçelim biraz bir. Çünkü burada bayağı bir şey birikmiş. X P gelmedi. X P gelse bir güzel olur aslında da. Oh. Ee, şimdi hareket hızımızı arttırabiliriz. Bu bize daha hızlı koşmamızı ve daha hızlı eşya tutmamızı sağlayacaktır. Tam olarak demek istediğim bu. Gördüğünüz gibi pek bir şey bize vurmadan biz kaçabiliyoruz. Orada sarı bir adam var. Görüyor musunuz onu? Onu bizim öldürmemiz gerekiyor bir. Aşağı gidemiyoruz ve şu an gördüğünüz gibi iyice zorlaşmaya başladık artık. Çünkü bitmiyor abi adamlar. Hasar eline ha. Güzel oldu bu. Şu oklar çok kötü ya. Yoksa hiçbir sıkıntı olmayacak da. Oku yediğimiz zaman hasar yiyoruz. Oy, şuraya bak hele. Atlarız burada mutlaka bir level. Şunları tutmayın hiç. Çok güzel. Sağlığı dört yüz arttırıyor. Saldırı bekleme süresini yüzde beş azaltıyor. Yangın hasarı. Şimdi yılan yüzü. Saldırımızı azaltsın ya. Daha hızlı vuralım. Daha hızlı adam öldürürüz bu anlama gelecek. Bir tane okçu geliyor. Yok, atlı geliyor. Atlı bize hiçbir şey yapacağını düşünmüyorum.
Biraz azaltalım şuradan şöyle sabit durup. Oh, çok zor oldu. Bir beş daha azaltayım. Şimşeği ben mi attım? Şimşeği biz mi atıyoruz bilmiyorum ama iyi bir şey. Evet, ben atmıyormuşum. Büyük ihtimal başka biri atıyordur. İki defa vurduk, öyle öldü. Gelen yaratıklar tahmini olarak biraz daha hızlanıyor <clears throat> ve güçlü geliyor. Son hareket hızımızı bitirdik. Onu alalım ki o işi bitirelim artık. Daha farklı şeyler gelsin onun yerine. Ulan hep bu oyunu reklam söylemek istemişimdir ya. Yemin ediyorum Android'de var ya, bir reklam çıkıyor. Anasının nikahı kadar. Sabah akşam reklam. Bir de internet açma zorunluluğu koymuşlar. Daha sıkıntılı durum. Biz böyle ölmeyiz ki hiç. Ben böyle koşar dururum anasını satayım sağa sola. Geçip bir yerden sonra öleceğiz büyük ihtimalle de. Bak, okçunun olmaması ne kadar güzel bir şey, görüyor musun? Abo, ama bunlar da çok güçlü. Tek yemiyorlar. Benim o patlayanı yükseltmem lazım. Bu da son. Bu da bitti. <clears throat> Evet, şu an iki tanesini finale ulaştırdık. Finale ulaşanlar gördüğünüz gibi e, alt tarafta ekranda rengi mor mu oluyor? Öyle bir şey oluyor. Ya da ben renk körü müyüm lan ben yoksa? Abo, bundan derdine bak. Bak şuraya geliyorum. Ya duruyorum ben şimdi. Şu böcekler çok fena ya. Böcekler niye ölmüyorsunuz siz ki? Benim seviye atlamam lazım. altı bin yedi yüz altın kazanmışız. Çok iyi lan. Bak bunları dağıttım ya şimdi ben buraya. Şunları şimdi rahat toplayabileceğim. Ya bak nasıl seviye atlamaya yaklaştık, gördün mü? O ne lan?
Yeni yeni durumlar geliyor. Hah. Ee, şimdi yangın küresi artı yüz hasar. Bence bu daha mantıklı. Çünkü bizim hasarımız yetmiyor artık bazılarına. Özellikle şu böcüklere yetmiyor. Böyle biraz durabilir miyiz? Durabiliriz. Lan ölüyordum lan. Nana yedik kaç. Bak, hızı almanın faydası bu işte. Geçtik lan. Helal lan bize lan. <clears throat> En iyi skor yeniymiş. Vay anasını. on tane skor kazandık anasını satayım. Lider panoçoymuş. Bu neymiş? Oyuncu bir. He. Kara orman. on dakika. En düşüğü on dakika oynayabiliyoruz. Ben. Tamam, geç onu. Şurada bir şey var. Ve şurada bir şey var. Neymiş? Arayış. Kara ormanda iki bin iki yüz düşmanı öldür. Görev veriyormuş. Ödül on bir bin altın mı veriyor abi? Kara ormanda dokuz yüz düşman öldür. Tamam. Bence dokuzu kabul edelim. dokuz deneyelim abi. Evet. Kara orman. Valla nasıl durar atladık ha. Ee, Kutsal asa. Kutsal asa etrafımızdaki işe yarıyor abi işte. Kutsal asayı olabildiğince yüksek tutmamız lazım bizim. Anlaşılan çok önemli bir asa o. Hareket hızı şart. Öl lan. Böyle ağzıma bir yumruk çaktım. Aa, oh. dokuz düşman öldürebilir miyiz bugün burada? Öldürürüz büyük ihtimalle. Öldürmeye çalışırız. Ne yapacağız? Buradan kılıç alalım bu sefer ya. <clears throat> Ha, bak. Ya bu da iyi bir şeymiş lan. Kılıç da denemiş olduk. Bu da hoşumuza gitti. Ok da demek ki buna benzer bir şey. Ama biz kutsal asa yaptıracağız olabildiğince. <clears throat> Kutsal asayla da yükselse o kadar kar bizim için. <clears throat> Ee, kafadan X P aralığı. Kutsal asa yok. Buna devam edelim. Arbaletçiler geldi. Güzel vuruyor bu arada. Kılıç iyiymiş. Kutsal asayı olabildiğince yükseltmeye çalışacağım. Bu etrafımızdaki alev topu ne kadar çok o kadar iyi. Bak şimdi şöyle durduğumuz zaman hiçbiri yaklaşamaz. Şu okçular hariç. Çok güzel. Yangın küresi alalım. İşimize yarar herhalde o da. Ee, şimdi yangın küresi hasarı bir de arttıralım biz. Lan şunu atlatması zor ya. Şurayı atlatsak. Okçular bize sıkıntı yapıyor. Diğerleri hiç önemli değil de. Okçular bize engel oldukları halde hiçbir şey olmuyor. Topla abi, topla. Kafatası, menzil. Ha bu şey lan. Bu yerdeki eşyalar toplamak için menzilimiz artıyor. Oh, mıknatıs dediğim olay benim o işte. Abo sıkıştık. Şuraya bir girersek buradan bayağı bir eşya toplarız. Tamam. Ee, kutsal asa. Evet, kutsal asa yükseltmemiz lazım. Menzil düşecek, işimize yarayacak. Can alalım buradan, çok güzel. O can almam lazım oradan. Oradan gidemeyiz. Şuradan çıkmamız lazım. Ee, şimdi yangın var, bıçak var. Bu sefer şans yok. Arttıramıyoruz ya. Yılan yüzüğü. Bunu alalım.
Okçular çok sıkıntı gördüğünüz gibi. Adamlar yanımıza yaklaşmadan uzaktan uzaktan diyebiliyor bize. Bize asa gerekiyor aslında. Asa bulsak işimiz bayağı kolaylaşacak. Çok güzel. Küre artı bir tane daha alalım. Bize can gerekiyor artık. Çok güzel be. Bence bu yetenekleri biz kullanıyoruz ha. Bak mesela örnek veriyorum. Sayılara basıp kullanmamız lazım. Yok, kullanamıyoruz. Bize mana var. Mana olduğu için yetenek kullanmamız gerekiyor mantıken. Kalkan, kafa. Bunları daha hızlı çekelim. Okçular bir bitmedi ya. Okçular bitse bir süre sabit duracağım. Fazla hasar yedik. Ee, çekme hareket hızı. dört dakika kalmış. Abi süreyi biz uzatabiliyoruz. Anladım. Ben bu süreyi mesela yirmi dakika yaparsam yirmi dakikada bunların içinden geçerim. Mantıken değil mi? Bak buraya geldim ki hızlı bir şekilde hmm, içimizden geçiyorlar anasını satayım. Aşağı inmemiz lazım bizim artık. Aşağı inemiyoruz. Aşağı nasıl ineceğiz? Geri mi döneceğiz abi? Tabii geri döneceğiz. Ananı. Dönemem ki oradan geriye. Şimdi biraz yan bastığımızın <laughs> kanıtı. Hala arbeletçi geliyor ya. Ve hala hasar alabiliyoruz bir yerlerde. Ah, can geldi. Çok güzel.
Can almak çok iyi oldu. Şuradan nasıl kaçacağız? Haritanın sonu. Yan bastık galiba. Bu tur bitiremeyeceğiz burayı. Belliydi ya kaçamayacağımız. Benim skorum. Hmm, köye dönelim. Ana ulan çok yaklaşmışız ya. Lider panoları. Bu arada benim ismim niye burada yok? Kanka biz kolaydayız. Oo, adamın kaç skoru? iki bin yüz beş. yüz onuncu sıradaymış. Ben yüz on beşteyim. Oo, çok iyi lan. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, buraya gireceğim. Ee, peki zaman nasıl seçiyoruz? Ee, zaman seçemiyoruz mu abi? Niye peki? Bunu kabul ettik. Tamam, bu görevi yapalım o zaman biz bir. Hmm. Zaman seçemiyormuşuz büyük ihtimalle. Ya da başlangıç on dakika. Öyle bir şey var. Evet, ben bunu biraz daha kendim oynarım. Kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadar. Bu tarz videolar için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.